Erğevan dünyasına hoş gelmişsiniz. Hayatta kalacak 10 tane düşünce ölçüsü. Özlü sözler. 41. Her Türk`ün ötekden gelen öz tahtı var. Hakkın köşesinde. 42. Uluslararası kırılmayan bağdır. Deyer ortaklığı. 43. Zaman kirlenir, arılanmadıysak. 44. Bir mutluluktur gerekdiyinde ayrılık. 45. Beden kaynağından alır hayat ömrünü. 46. Yalnızlığın verdiyi aldığından çoktur. Deyerlendirebilene. 47. Doğanın yapdığı gibi yapamazsın, doğallaşmadığında. 48. Emeksiz yaşayamazsın. Sevmeye çalış. 49. Doğduğunda beden, öldüyünde öteksel kalıtın yaşatır seni. 50. Ocağın çıraksızdır, belleğin karadırsa.
Erğevan.